Hileli Roblox yükledik. Duvarların içinden geçeceğiz. Bu arada arkadaşlar şu anda geçemiyorum. Hemen açayım hileyi. Bakın arkadaşlar. Görüyorsunuz mu? Yani istediğim, benim hiçbir şey almama gerek yok şu an. Arkadaşlar bu arada benim bir şey almama gerek yok hiç. Bu arada o bebek nereye kaçtıysa onu bulacağım. Ağzını burnunu kıracağım. Valla benden kaçış yok babo. Ay çok korktum. Arkadaşlar valla gerçekten de çok korktum. Dermişim. Analarda bağırmışım. Arkadaşlar duvardan geçemem. Çünkü hileyi açmamış. Arkadaşlar biz ne yaptık? Biz bir reset tutalım arkadaşlar. Arkadaşlar sanırım mesleğinden ders aldı gibi yapmak zorundayız onu. Bize oyun hizmet yaptırıyor. Arkadaşlar bu arada bu oyunu ben çok oynamam ve sevmem. Ama sizler için her oyunu deniyoruz. Deneyeceğiz. Blox Fruits'i de yükleyeceğiz. Yani Blox Fruits'te oynayacağız. Allah inşallah kaza belası olmazsa. <coughs> Kazasız belasız yaparsak bu işi biz. Arkadaşlar şimdi iyi olur da. Arkadaşlar iki tane hileyi açmak zorundayım. Arkadaşlar hile kullanıyorum bana. Ben de arkadaşlar bunu nereden yüklediğim diye sormayın. Bu sefer dosyadan indirdim bunu ben.
Arkadaşlar daha ne oldu tam tahmin edemedim. Bir anda yere düştük. Garip bir şekilde ama yine de biz devam edelim. Arkadaşlar zaten böyle kaçma bölümlerinde ne yapalım? Kaçalım yani böyle. Durun arkadaşlar, burada oyun boşluğu varmış. Ben de diyorum arkadaşlar belki bir yer vardır. Bir gideyim oraya. Oradan belki oyun bitiyordur. Ama nanay bitmiyormuş orada. Arkadaşlar bu arada bu oyunu yapmak çok kolay. Ebesinin amı. Arkadaşlar küfür etmiş olabilirim çünkü çok korktum. Arkadaşlar gitmiş bu oyuncak bize yarışma hazırlamış. Arkadaşlar yine bak mallık yapıp oradan geçmeyeceğim. Arkadaşlar bu ne biçim iş? Bu ne biçim iş? Arkadaşlar bu arada akşamın saat gece 2.
Arkadaşlar hile yaparak şimdi o modu da yaptık. Arkadaşlar şimdi nane yeme moduna gelmiş olabiliriz. Arkadaşlar burada bir sürü ışık açmam lazım. Etrafımın aydınlık olması lazım. Arkadaşlar bu arada duvarın içinden geçme modunu da hemen açalım. Ne olur ne olmaz. Çünkü o deli yatır robot bir anda karşımıza çıkıp bizi öldürebilir yani. Arkadaşlar çok korkuyorum. Arkadaşlar şimdi de korktuğum başıma geldi. Evet. Arkadaşlar en baştan başlayacağız. Buraya en baştan. Arkadaşlar sanırım robot yok burada. Arkadaşlar bu bir de ben gitmişim. Ya arkadaşlar bunu yapmak imkansız. Gerçekten de.
Arkadaşlar, yemin ederim tövbe ediyorum. Arkadaşlar, bu oyundan çıkıyoruz. Bu oyun çok yordu beni. Arkadaşlar, bu arada daha zor oyunlar varsa yazın. Yani oyunlarınızı yazın. Biz oynuyorum hemen ben arkadaşlar. Bu videomuz burada bitiyor. Bay bay.